Evet arkadaşlar, size şimdi kısa bir şey göstereceğim. Avusturya'nın ve İsviçre'nin birbirine olan güvencini göstereceğim. Evet. Şu an gümrükteyiz. Onu göstereceğim. Evet, gümrük burası. Bakın hiç, e, bura Avusturya'nın gümrüğü. Bakın hiç kontrol yok. Görüyor musunuz? Kapalı gümrük. Çok rahat. Geçiyoruz. Evet, bayrakları görüyorsunuz. İsviçre bayrağı. İleride İsviçre bayrağı. O Avusturya'ydı. Böyle geçiyorsunuz, çok basit. Şu anda bu köprü Avusturya'yla İsviçre'yi bağlayan köprü. Evet, İsviçre bayrağı da burada. Şu anda giriyoruz İsviçre'ye. Şu anda burası İsviçre şeyi. Evet, gördüğünüz gibi burada kapalı. Çok rahat bir şekilde buradan da geçtik. Evet, göstermek istedim. İyi günler.